Merhaba, ben Fatma Doğan. otuz dört yaşındayım, iki çocuk annesiyim. Doktor Nihal Kurt'la tanışmam sosyal medya aracılığıyla oldu. Kendimi çok mutsuz hissettiğim bir zamanda Nihal Hanım'la tanıştım. Çok iyi sohbet ettik ve ben on iki seans alarak otuz kilo verdim. Ama bu süreçte hiç zorlanmadım. Kendimi diyet psikolojisine sokmadım. Özgür bir şekilde otuz kiloyu verdim. otuz kilo verirken hiçbir zaman zorlanmadım. Diyet psikolojisine girmedim. Çok mutlu bir şekilde otuz kiloyu verdim. Zaman nasıl geçti inanamadım. Hem Nihal Hanım'ın sohbetleriyle hem seans o kadar güzel geçti. İnanın hiç anlayamayacaksınız. Hem ruhsal hem psikolojik hem bedenen değişimleri siz de göreceksiniz ve inanamayacaksınız. Benim gibi kilo vermekte zorlanan herkesi Doktor Nihal Kurt Kliniğine gitmesini tavsiye ederim. Teşekkürler.